Coşkun Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Sizleri tanımak isteriz.
Teşekkür ederiz Tuğçe Hanım. Öncelikle hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Neler yaparsınız? Ee, sizleri tanımak isteriz. Bu sektörde ne zamandır varsınız? Size bu sektörde lider olmayı ön gösteren ne oldu?
Bu sektöre ben iki yıl önce başladım. Ee, Eskişehir'de bu alanda bir eksiklik hissettim. Ee, iki yıldır da sektörde e, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize e, güven içinde hizmet veriyoruz.
Sadece Eskişehir bölgesinde mi çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz? Yoksa aslında Eskişehir dışındaki bütün insanlara hitaben onları mutlu etmek amaçlı bir çalışmalarınız da var mı?
E, gayrimenkul anlamında sadece Eskişehir'de şu an için ama ilerleyen dönemlerde farklı şehirlerde de şubeler açmayı planlıyoruz.
İnşallah bizler de bunlara bir destek olmuş oluruz diyelim. Peki insanların sizleri burayı tercih etmesindeki ana sebepler nelerdir? Biz bunları merak ediyoruz.
Ee, insanlara gelen müşterilerimize kendi ailemizmiş gibi davranıp ne istediklerini e, detaylı bir şekilde öğrenip ve istedikleri ürünü onlara sunarak mutlu bir şekilde gönderiyoruz.
Peki bu sektörde ne, ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Hizmetlerimiz e, gayrimenkul üzerine daireler, müstakil evler, e, dubleks daireler, e, arsalar, hobi bahçeleri, tarlalar. Gayrimenkul üzerine aklımıza gelen her şeyde varız biz.
Peki insanlarımızın sizi tercih ettiğini, bu bölgede özellikle sıkça tercih edildiğinizden haberdarız. Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
Güvenilir hizmet, doğru adres, ne diyeyim? Ee, Eskişehir Tepebaşı bölgesindeyiz ee, ve e, bildiğimiz bütün sosyal platformlardan e, Coşkun, Eskişehir Coşkun Emlak olarak bize ulaşabilirsiniz.
Verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ederiz. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize ve bizlere söylemek istediğiniz bir şey varsa onları da alalım. Programımızı sonlandıralım.
Ziyaretiniz için çok teşekkür ederim. Ee, gene bekleriz.
Biz çok teşekkür ederiz. Bugün sizlere genç girişimci bir beyefendiyle tanıştırdım. Eskişehir'e geldiğinizde güvenilir emlakçının ne olduğunu görebilmek ve anlayabilmek için eğer gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız siz de buraya uğrayabilirsiniz. Anlat Bakalım Türkiye'ye devam ediyor.